Efendim cümleten hayırlı vakitler, merhabalar. Müstahak olan, alan ve mukabele edenlere de selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, selam ve selameti hepimizin üzerine olsun inşallah. Şimdi öyle bir durum yaşıyoruz ki ülke olarak, dünya olarak işte pandemi, daha sonrasında ekonomik kriz vesaire, herkes bir şeylerden şikayetçi. Şikayetçi olduğu şeylerin nasıl çözüleceğine dair herkesin de kendine göre fikirleri var. Siyasi veya başka türlü. Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben siyaset yapmayacağım burada karşınıza çıktığımızda. Ben siyaset defterini yirmi sekiz Şubat'la birlikte kapatmış bir kardeşinizim. Yeri gelmişken yıllarca Türkiye'de ilk kurulan bir dini radyoda gece programları yaptım. İnsanlarla hasbihal ettim. Mustafa Abdullah Hoca diyebilirler. Öyle devam edeceğiz inşallah. İslami ilimleri önce babamızdan, sonra bu manada uzman büyüklerimizden öğrendik. İşte birileri de bize hoca diye bir yakıştırmada bulundu. Böyle devam ediyoruz. Şimdi bu şikayetlerle alakalı dedik ki işte herkesin kendine göre çözüm önerileri var. Dünyada sıkıntı ilk şimdi değil. Dünya kurulduğundan beri zaman zaman buna benzer, hatta bundan daha kötü sıkıntılar oldu. Felaketler oldu, hastalıklar oldu. Bütün sıkıntıların çözümü daima ilahi bir yardımla araştırdığınız zaman görüyorsunuz ki ortadan kalkmıştır. Yoksa işte ekonomik olarak şu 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 şartları oluşturalım, o şekilde kaldırırız. Bir takım insanların sıkıntılarını gidersiniz, bir takım insanların sıkıntıları devam eder. Yani genel manada rahatlamak ancak tabiri caizse bir devrimle mümkün olmuştur. Yani peygamberlerin e, yaptıkları birer inkılaptır, birer devrimdir. İlahi devrimdir yalnız. E, karşılıklı beklemeksizin yaptıkları ilahi inkılaplardır. Yani şimdi bunu söylerken tabii ki şimdi işte e, e, bir takım uç noktada kendini gören insanlar, aa işte bak hoca bizim gibi düşünüyor falan diyecekler. E, Arada fark şu, ilahi ama inkılap derken ortalığı yakarak, yıkarak, kırarak, dökerek değil. İlahi devrimler, ilahi inkılaplar gönülleri fethederek gerçekleşmiştir. Hazreti Peygamber'in, yani bizim peygamberimizin, bizim inandığımız dinin peygamberinin, Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellemin mücadelesine baktığınızda önce kavga yok, gürültü yok, savaş yok. Anlatmak var. Hatta anlatırken bir sürü sıkıntılarla karşı karşıya kalmak var. Ama yılmamak var. Ve onun peşinde tamam ben de varım diyenlerin hiçbirisinin de eğer tabiri caizse bu adamın anlattıklarını uyguladığımızda, bunun peşine gittiğimizde işte arabamız olacak, işte o gün çok iyi atlarımız olacak, çok iyi evlerimiz olacak, çok iyi bir noktaya geleceğiz diye bir düşünceleri yok. Orada ilahi olana kayıtsız, şartsız teslimiyet var. Buna da iman diyoruz. İmanın da tabii bir sürü dereceleri var. İmanı hakiki, imanı taklidi, imanı asli. Yani sözle diyorsunuz ki işte ben iman ettim veyahut da ben şunu şu şekilde yapacağım. Ama bunu sadece sözle söylüyorsunuz. Bir de öylesine ifade ediyorsunuz ki zaten gözleriniz parlıyor bunu söylerken. Çünkü yürekten söylüyorsunuz. Yürekten hareket ederek bir adına ne derseniz deyin, inanca, sisteme, yapmak istediğiniz şeyin öncüsü olana inandığınız, o manada harekete yöneldiğiniz takdirde belki çile çekersiniz, belki kayıplar verirsiniz ama sonunda mutlaka zafere ulaşırsınız. Bugün eğer işte falan parti, falan dernek, falan teşkilat, falan izin falan kimse çözemez insanların sorunlarını. Emin olun bu mümkün değil. Dünyada bunlar denendi. Dünya kurulduğundan beri işte biri gitti, biri geldi, biri gitti, biri geldi. Yine aynı şey olacak. Yani varsayalım filancayı alaşağı ettiniz, filancayı filanca partiyi tekrar iş başına getirdiniz. Değişen sadece o makamları işgal edenler olacak. Sistemi değiştiremediğiniz takdirde o sistem hakkaniyetli bir vaziyette hareket edecek hale gelmedikten sonra sorunlarınız çözülmeyecek.
İslam dedik. Nasıl oldu bu? Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem insanların karşısına çıktığında önce namaz kıl demedi. Kadına başını ört demedi. Sen niye şunu yapıyorsun, sen niye bunu yapmıyorsun demedi. Çıkış noktası neydi? Önce la ilahe. Hepinize sorsam, şimdi benim karşımda da işte çocuklar var. Avanemiz burada. İşte çekimi yapanlar falan. İşte onlara da aynı şekilde. E ben Müslümanım diyecekler, diyorlar elhamdülillah. İşte kelime-i tevhid getir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hemen hemen herkes biliyor zaten. İşte camide öğretildi, okullarda öğretildi. Ne demek? Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Ne anladın bundan? Kukuman kuşu gibi bir tekrar. Bakın, la ilahe dediğiniz zaman başka ilah yok. Yani başka tapacak, başka peşinden gidecek, başka çok güvenilecek, başka baş tacı edilecek, başka çıkış yolu göstereceğine inandığımız hiç kimse yok. İlahın böyle kapsamlı bir anlamı var. Yok. Önce yokla başlıyoruz. Yani iman etmeye, İslam'a girişe redle başlıyoruz. Bunlar yok. İllallah, ancak Allah var. Yani bütün kainatı kuşatan o güç, yüce güç. Görmen şart değil. Her şeyi görüyor musun? Bir güç var. Yani tartışalım. Şimdi mutlaka birileri çıkacak, işte Allah'ın yok olduğundan haşa bahsedecek. İşte deizm aldı başını gidiyor, ateizm falan filan. Gençler zaten zıvanadan çıkmış vaziyette. Allah yardımcıları olsun. Ama bugüne kadar görüştüğüm deizme merak salmış, ateist olduğunu söyleyen gençlerle yarım saat konuştuktan sonra madara olmayanı görmedim. Hani bunu övünerek söylemiyorum. Çünkü temelsiz dayandıkları şeyler. Ortaya sürdükleri şeyin bir yerde tıkandığını görüyorsunuz. Yani Allah'ı inkar edemezsin ki kardeşim. Kainatın neresine baksan Yaradan kendini gösteriyor. Git bir sabah seher vaktinde şöyle denize kulağını ver. Ama gönül kulağını vererek. Hani Allah'ın doksan dokuz ismi hepiniz biliyorsunuz ya, yeri gelmişken söyleyeyim. Allahu Zülcelal'in Hazreti Ali'den o ilim şehridir diyordu Peygamber Efendimiz. O havas ilmine de vakıftı. Ve ondan sonraki bazı havas alimlerinden öğrendiğimize göre bin bir ismi var Cenab-ı Hakk'ın. doksan dokuzundan bahsetmiş Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz kendisiyle alakalı ki bu doksan dokuzdan bir tanesi hay.
Can veren, canlandıran, ayağa kaldıran. Bak git işte o denize. Yani o fış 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 falan yapmıyor yani. Gönül kulağını ver, dalgasını vururken hay sesini işiteceksin. Kainat her yeriyle Allah'ın varlığını ifade ediyor bize. O kadar çok şey var ki. Kur'an-ı Kerim'de zaten Rabbül Alemin anlatıyor. Gördüğünüz zaman, baktığınız zaman ağaçlar, yarattığımız diğer şeyler kendi dilleriyle, kendi vaziyetleriyle Allah'ı tesbih ederler, Allah'ı anarlar. Tabi tasavvufi manada konuşulması gereken zamanı geldiği zaman mevzularda bunlara değineceğiz. Hani kainatta bazı yaratılmış olan şeyleri Allah, şeylerin Allah'ı nasıl tesbih ettiğini, Allah'ı nasıl andığını, derin konular. Bunlara daha sonra geleceğiz. Mevzuyu dağıtmayalım. Dolayısıyla la ilahe, yani Allah'tan gayrı hiçbir şey yok. İllallah, Allah var diyoruz ama ne yapıyoruz? Canımız sıkılıyor. Bu can sıkıntısını nasıl gidereceğim? Kime yaslanacağım? Kimden yardım alacağım? Hani Allah bana yeter diyordun. Hasbunallah ve nimel vekil hemen hemen herkesin bildiği duadır. O kadar küçümseyerek söylenir olunmuş ki. Hasbunallah, la havle. Ya bunlar aslında hayat kurtaran şeyler, biliyor musunuz? Bakın, e, hocalarımızdan öğrendiğim, kendi hayatımda uyguladığım, tavsiye ettiklerimi de uyguladığımda faydasını gördüklerini ifade ettiği şeyler. Ben şahsen gördüm. Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Diyor ki, bak mevzudan mevzuya atlıyoruz ama tekrar toparlayıp aynı noktaya geleceğiz inşallah. Sabah evden çıkarken bir insan üç defa Bismillahi tevekkeltu alallahi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Üç defa Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayır. Zamanla bunların manalarını da ifade edeceğiz, anlatacağız İnşallah. İşte bir de hasbunallah ve nimel vekil. Sadece sonuncusunu ifade edeyim. Allah bana yeter. Başka şeye, başkasına ihtiyacım yok. Şimdi düşün, arkadaşınla alakalı, çok güvendiğin bir insanla alakalı. Şimdi Güniz bana diyor ki, işte çocuklarımdan, ben sana çok güveniyorum, ben seni çok seviyorum. Ama icraata sıra geldiği zaman da bana olan sevgisini, ters, sevgisinin tersine hareket ediyor. E şimdi aramızda güven kalır mı? Kulun kul arasında güveni kalmıyor ki. Sen Allah'a yöneliyorsun, diyorsun ki hasbunallah ve nimel vekil. Sen bana yetersin Allah'ım. La havle ve la kuvvete illa billah. Yani senden başka güç, kuvvet falan tanımıyorum diyorsun. Ama şurada Beş para etmez, ciğeri beş para etmez insanlardan ödün kopuyor. Gönülden bir söyle bakalım. Gönülden bir yönel bakalım. Rabbim sana yardım edecek mi, etmeyecek mi? Ben ömrüm boyunca iddia ediyorum. E beni tanıyanlar da bilirler. Kim sabah evden çıkarken bir de akşam evine girerken ya çok fazla dua bilmesine falan gerek yok ama gönülden. Bak gönülden. Öyle lafla değil. Niye faydası olmuyor? Dilden öteye geçmiyor. Onun için bak bizim programımızın da adını Sözden Öze Doğru dedik. Söz değil, öz önemli. İşte onun için bugün Müslümanım diyenler niye Müslümanca yaşayamıyorlar? Niye İslam'ın lütfettiği hiçbir şeyden faydalanamıyorlar? İşte ben Müslümanım ama sözden öte, öte geçmiyor hiçbir şey. Allah Kur'an'da mümini tarif ederken şöyle şöyledirler. Zamanı gelince gireceğiz o konuya. Şu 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 vasıflara sahiptirler ama hiçbirisi yok. Sadece sözde var. Bakın eğer namaz kılıyorsanız Rabbim cümlemize nasip etsin. Ama borç olarak kılmayın sakın ha. Borcumu yerine getiriyorum falan demeyin. Allah'a yakınlaşmak için. Allah istediği için. Hani çok sevdiğiniz bir insan sizin nefret ettiğiniz bir şeyi sizden istiyor. Siz de diyorsunuz ki ben aslında bunu sevmiyorum. Hani bunu yemem ben ama senin hatırın için. Hani çiğ tavuk yerim var ya. Rabbin istediği için. Kılarsan faydasını görürsün zaten. Allah diyor ki namazla alakalı İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Dikkat edin. Namaz insanı küçük büyük bütün kötülüklerden, bakın fahşa büyük günahlar, büyük kötülükler. Münker ufak mideyi bulandıran şeyler. Bunların hepsinden alıkoyar diyor. Yaradan böyle bir şey söylüyorsa yani hakikaten öyledir. E niye peki namaz kıldığı halde bu kadar insan daha selam verir vermez onun bunun dedikodusunu yapmaya başlıyor? Hemen birinin canını yakıyor. Niye Allah'ın emirlerinin tersi istikamette hareket etmeye devam ediyor? Çünkü namaz kılmıyor. Allah onu da ifade ediyor biliyorsunuz. Eraitellezî yükezzibu biddin diye başlayan Maun suresinde. Feveylün lil musallin. Vay o namaz kılanların haline. İşte öyle namaz kılarsa namazın faydasını görmüyor. Ama gerçekten namaz kılarsan kötülük işleyemezsin zaten. İçinden gelmez. İkinci namaz vaktine kadar. Hakikaten de böyle. İşte o kıldığın namazın her rekatında ne yapıyorsun? Fatiha okuyorsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayarak. Bakın namaz kaç rekat ise her rekatta mutlaka Fatiha okunur. Fatihasız namaz olmaz. Günde beş vakit namazın rekatlarının vitir dahil toplamı kırktır. kırk defa Fatiha okuyorsun. Hani bir tekerleme var ya, daha doğrusu literatürümüze girmiş bir şey var.
Deyim var. Bir şeyi kırk kere söylersen artık onu yapar veya biri de kırk kere deli dersen işte deli olur falan gibi. kırkta bir hikmet var. kırk defa tekrar ediyorsun. Ne diyorsun? Bak, konumuzu ilgilendiren ayetleri sadece söyleyeceğim. Fatiha'yı anlatmak, namazı anlatmak sığmaz. Sadece şuradaki yapacağımız çekim saati içerisine sığmaz, mümkün değil. O kadar konudan konuya atladık ki hemen toparlayacağım. Konuyu ilgilendiren tarafıyla diyoruz ki İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ne diyoruz? Ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım bekleriz. Bak, ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım bekleriz. Yahu bunu kırk kere söylüyorsun bir de ya. Eğer beş vakiti kılıyorsan kırk kere söylüyorsun. Ama namaz bitiyor. Ben ne yapacağım Alper? Ben sana demiştim bak bunu sen yaparsın diye bekliyordum. Yahu eğer sen gönülden bağlanarak söylemiş olsaydın Rabbine, o dualarda ifade ettiğim gibi gönülden Allah bana yeter demiş olsan, Allah Alper'i sana yardım edecek hale getirecek. Aradan bütün şeyleri kaldıracak. Nasıl olacak bu? E bir yap, bir uygula gör. Uzun lafın kısası. Yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen ne yapıyor? Önce reddediyor. Hiçbir güç, kuvvet falan tanımıyorum. Allah var diyorum. O bana yeter diyorum. O kainatın her tarafında her şeyle kendini gösteriyor. Ben de bu inanç içerisinde imanımı kavi kılıyorum. Rabbim imanla yaşamak ve imanla ölmek cümlemize nasip etsin. Pat diye kestik ama bu tür şeyler maalesef belli bir saate sığdırılması gerekiyor. Bir başka sohbette yine görüşmek üzere. İnşallah diyelim. İnşallahsız, maşallahsız iş olmaz diyenlere de hemen lafı yetiştirelim. Öyle diyelim. İnşallah derse yaradılan, inşa eder yaradan. Esen kalın, sağlıcakla, selametle, eyvallah.